Let the darkness take control.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video içeriğiyle beraberiz. Şu an arkadaşlar herkes tekte, 50 kazanmalı herkes tekte. Vurduğum adamın silahını alıp öyle oyuna devam edeceğim. Alamazsam bıçak kullanacağım. Böyle bir challenge'a başlattım. İnşallah güzel olur. Bakalım deneyeceğiz nasıl olacak. Nerede adam var mı burada? Uzaktan vurduklarım ne olacak hiç bilmiyorum. Ah be. Ama hedefim birinci olmak. Birinci olmadan bu challenge'ı bırakmayacağım. Bunu yapacağım ama ben birinci olacağım bu maçta. Aga ya. Nasıl ya? Deagle mı vursam? Uf. Kanka niye oynamıyor? Adamların silahı da yavaş kalıyor ya. Bunu al. Devam. Challenge'ımız devam ediyor gençler. Zorlu bir challenge. Aga be, vuramadım. Vuramadım, dur. Silah kovalıyoruz ya aşağıda. Aga be, kötü silahlar da gelebiliyor gençler. Olsun ama biz bu şeyi başaracağız. Oyunu başaracağız. İkinci oyunum falan. Daha yeni başladım oyuna. İkinci oyunum. Valla silah alırken ölürsek yapacak bir şey yok. Onun için biraz yakın oynamam lazım. Yakın adam vurmam lazım. Daha güzel olacak. Hadi bakalım nerede adamlar? Aa ya abi oraya da pusmazsın ya. Görmedim ha. Vallahi görmedim. Nerede lan bu? Aa, olsun olsun olsun. Toparla toparla toparla. Daha altı. Buradan var mı? Yok. Buradan geliyor soldan. Arkadan var. Ya şimdi bacağına dur. Geber kanka. Kanka silah kayıyor, dur. Kanka beni öldürmeden nereye gidiyor? Öldürme kanka, dur. M4A1 mi? <laughs> Abi ya vallahi var ya. Zorlu gençler. Harbiden de zorlu. Çünkü M4A1 falan filan cart curt sıkıntı yani. Ha öldürdüm onun silahını, koş. Silah koş. Hayır bu değil. Bu. Heh. 8 mermi lot. Dur kanka dur dur. Senin silahın. Evet. Başka var mı? Oğlum adamlar ne varsa takmış ya. Bu ne böyle? <laughs> Bu böyle. Silahta ne varsa var ya. Abi adam 14 kill almış ya.
Hayır. Onu vuramadım. Vurabilirim. Vurabilirim. Başarabilirim. Başardım. Koş. Bıçak var gençler. Bıçak kullanabilirim. Hani bıçak da atayabiliyorsam atayım yani. Aha, aldım silahı. Abi bu ne bu ne? Bomba bomba. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Silah. MPT güzel. Al. Silah. Evet, çok iyi gençler. Challenge çok iyi gidiyor. Öbürleri nerede? Evet, güzel. Hayır hayır, silah alamadım. Ya abi silah alırken öldük. <laughs> Silah alırken öldük, devam. M4A1 mi? Abi silah var. Çok sekiyor. Aldım. Aldım aldım. Koş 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 koş. Silah koş. 5 mermi. 5 mermiyle bunu aldım. Döndüm Uzi'ye. Kaç kaç kaç. Ya arkadan geldi be. Olmadı. Devam devam. Çok iyi oluyor gençler. Adamlar ama fark açacak gibi ya. Biraz çok şey yavaş oluyor chat. Hani bu oynarken silahın yanına gidip almak, dönmek. Sonra dönüp adam onu duydum da önündekini vurayım diye şey yaptım da. Olsun olsun, sıkıntı yok. Gençler birincilik olmayacak gibi ya. İlk üçe girsem yeter gibi yani. Silah koş, dur dur dur, anlaşabiliriz anlaşabiliriz <laughs> ya. Silah koşuyorum yani, böyle olmuyor. Dur bir kapışalım, bir silah alayım da ya. Sen kim vuruyordun? Aga adam vurdu yine. Sıkıntı yok. Ben yetişeceğim abi. Ama ilk üçe girsem daha güzel olur. Çünkü birinci olmak gerçekten çok zor ya. Abi bu ne? <laughs> Vurdum ya, ne güzel. Dur be. Uzaktakilerin silahını alıp koşmak sıkıntı ya. Hop. Ya. Ama var ya, böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Dur. Dur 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 dur. Ha Pepe. Pilot. Adam orada. Solundaki fark etmedi, fark etmedi, fark etmedi. Koş koş. Tamam, aldık aldık aldık. Ya abi bir dur be, gözünü seveyim. Adam 30 oldu. 5 kill fazla. Hemen direkt çatı çatı yetişmem lazım. Birini vurup birini vurup birini... Abi. Ne olmuş lan burada? Katliam yaşanmış. Ha, sıfır mermi. Yapacak bir şey yok. Bıçak. Vallahi sıfır mermi. Adam da sıfır mermi kalmış ya. Gözünü sevdiğim o adamın denk geldik ya.
Allah Allah. Gel buraya. Köprüden geçen var. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, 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 geldim. Tut, tut, tut. Yapıştır. Sana da geliyorum. Dur. Lot. Ha ben mermisi bitti sandım, adam lot atmış ya. Güzel. Devam. Arkadan sıkan hangi arkadaş lan? Gel buraya. Abi. Keşke yerden silah direkt çekseydim. Aga böyle. Burada bir yerde adam var. Solda. Ya. Ama sen. Öl lan. Ölsene oğlum. Ya ama böyle olmaz ki. 34. Adam 39 abi. Yakışmaya çalışıyorum ama adamlar kendi silahlarıyla oynuyor. Ben silah almaya gidene kadar ölüyorum. Oh, 34, 40, 38, 37. Ben bunların bir tanesinin ilk üçe garanti girmem lazım yani. İlk üçe garanti girmem lazım. Burada adam var. Allah dur dur geç. Aşağı atladı lan galiba. Koş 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 koş, silah silah silah. Koş koş koş, silah silah silah. Dur lan dur dur dur. Öldürdüm bunu, silahını alacağım. Evet silah devam. Abi üçüncüyüm, devam güzel. Abi yukarıda mı? Aşağı indi bir tane. Abi ne oluyor, gel artık da. Aga ya. Adam 39, 46, 42 birinci yetişmem lazım. Yükseğe garanti girmem lazım chat. Birincilik diye düşünüyordum. Gerçekten zorluymuş. İlk defa deniyorum. Gerçekten zorlu. Hani gidip yerden silah almak, adam uzakta olunca bir de adamın yanına koşmak falan çok zorlu bir şey yani. Bir de herkesi vurmam lazım yani. Baksana chat. Olmuyor hadi 48. 44, 41. Oo. Ben burada yani. Abi bak gördün mü? Vuramıyorum işte. Vuramıyorum, vuramıyorum. Ama olsun, ben ilk 3'e gireceğim baba. Ben ilk 3'e gireceğim. Pes etmek yok. Pes etmek bizim işimiz değil. Aga be. Ama olsun, yine de güzel oldu gençler. İlk üçtü hayalim. Olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir challenge'tı bence. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun, var olun.